Arkadaşlar artık Car Parking de gelecek. Yani ben videosunu çekmiyordum ama kasıyordum bayağı. Yani sizin için bir milyon yaptım ve sizin için bu Toyota Hilux'u aldım. L iki yüz müdür artık? Ya yok. Toyota Hilux aynen. Ve arkadaşlar hala da yüz otuz üç bini var. Çok terliyim çünkü bugün de kasmaya devam ettim bayağı. Hani şu an bu gördüğünüz Toyota Hilux'u bugün aldım. Yani bugün aldım. Bunu bilin ya. Bunu bilin ya. <laughs> Çok mutluyum şu an. Ee, saat saat kaç mı? Oo, saat yirmi. Saat sekiz olmuş arkadaşlar. Gece sekiz. Ee, zaten bayram yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. O zaman videoyu geçelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oha lan, bir dakikalık video girişim olur kardeşim ya. Bir dakikalık video girişim olur ama ya. Bir dakikalık video girişim olur ya. <laughs> Sıfır kayıp, kaybet, kaybet, kaybetme ha, sıfır kaybetme. Haberiniz olsun. Hani yarışta, yarışta. Anladınız? Senin çevrim için. Silin, silin, gel, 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 silin, gel, silin, silin. Yok, o da atı yok, o da atı yok, silin. Arkadaşım, arkadaşım, oğlum, arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Madem bozacaktın neden düzen beni? Neden Selim dediğim bu arada arkadaşlar. Ha arkadaşlar, Selim dediğim kişi kim diyorsanız benim e, arkadaşım para almak için öyle adımı Selim Elim falan filan yapıyor işte. Ada kurdum, şimdi gelmesi lazım birazdan. Ha burada doğacak hani kesin. Hadi ya, gelsene. Bak şimdi böyle olmuyor ama. Bak böyle olmuyor. Bak böyle olmuyor. Bak. Yok yok yok, böyle olmadı. Böyle olmadı arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Ee, ben ona gireyim. Ben bir ona gireyim. Ben bir ona gireyim kardeşim yani. Bir çevirme. Bir çevirme. Bir çevirme. Ma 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 ma. Bir çevirme. Bir çevirme.
Alparslan yapmış adını ya. Gerizekalı. Adını Alparslan, Alparslan yapmış. Sonra geri çıkmış. Adını Alparslan yapıp geri çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz harfli ya. Benim sekiz harfli bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir harfli. Ve ben on iki harfli yaptım ama sığmadı. Sığmadı. Biliyor musunuz? Sığmadı. Oğlum ben Toyota Hilux'u aldım da. Ben senin arabayı aldım. Aldın mı? Aldım. <laughs> Bir tane enayi gitti. Tamam da Toyota Hilux'la takas yapma. Yani artık herkes bunu bilir. Tamam. Donlu'nun yanına da. Tamam bitecek Doblo demiş. Donlu'nun demedi bu arada, yanlış yazmış. Biz anlıyoruz kardeşim. Yani artık büyüye büyüye o yanlış yazımları anlıyorsunuz. Yani bunu bilin abi, abi bunu bilin. Dur ya, çok donuyor abi. Çok donuyor. Normale indireceğim. Ha tamam, şimdi daha iyi. Basmıyor galiba. <laughs> Bin yanıma. Oğlum bun, bunlar ne diyor ya? Bunlar gene ne konuşmaya başladılar ya. Allah Allah. Şimdi bakın ben bu, bu yoldaydım. Sen ne diyeyim? Bin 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 bin. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim kutlu olsun. Sana da kutlu olsun. Bugün yirmi dokuz mu ya? Unuttum. Ha aynen, tam bugün tam yirmi dokuz. Bugün tam yirmi dokuz arkadaşlar. Eşref Tek geldi oyuna. Alkış. Alkış, alkış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her zamanki yazı tarzı. <laughs> Kerberliğinde böyle yabancı yazılar görebilirsiniz. Bu taraf değildi herhalde.
Aha pazarda kutlama kuruyor kamyoncu adam. Adam. Adam gitmiş şimdi kim kutlama kuruyor? Oo, tim kaç lira? Ben geldim de ka kaydırmayan lastik takabilir miyim? Bekle be. Abi bekle be. Bekle be. Bekle be. Şuraya gitmedik bir gidelim. Bir bakak ya. Bir bakak ya. Her yere bakacağız ya. Üstümüzden köprü geçiyor ya. Geçmiyor ya. Oğlum. Ha tamam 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 burası tamam. Tamam tamam. Burası arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha arkadaşlar şimdi bakın. Kanıt. O Mınecraft kılıcını göremediniz ya. Yani gördünüz tam bu kısımda bakın. Bakın böyle bir alan var, tamam mı? Oraya gidiyorsunuz. Oradan şöyle geliyorsunuz. O yolu full takip ediyorsunuz. Ve tam oradasınız. Yanımızdaki köprü var ya, o ne işe yarayacak diyorsunuz değil mi? Değil mi? Aslında bizim kaynağımız o. Lan. Of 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 of. Kamyoncu özele gidiyor. Niye gidiyor? Niye? Ha, ha, ha. Niye gidiyor kardeşim? Ha? Siktir. Abi dur ya, ben öne doğru gideceğim. Bak şimdi bak şöyle dönüyoruz. Çünkü ben böyle gösteremiyorum.
Düşmez kardeşim. Bu arabanın nerede düştüğü görülmüş. Böyle araba, böyle araba öyle kolay kolay peş eder mi? Ha bak şimdi abi burada Minecraft kılıcı falan yok diyorsunuz değil mi? Ha bak üste çıkıyoruz. Biz tam olarak videoyu şurada çektik. Bu arada o Mitsubishi benim değildi. Arkadaşım da vardı, ben de yenisini aldım. Ha bakın hani Minecraft kılıcı yoktu bu oyunda. Ha bak var işte, bak tam burada duruyor. Hatta şuraya aşağıda falan. Yo buna bakın bakın bakın, görüyor musunuz? Parlıyor falan filan işte böyle. Tam bu yolun e, üstünde yani siz gelip de buradan çıkmanıza gerek yok, oradan çıkın. Dur lastik, oha. Dört lastik on bin. Aha, aa bakın. Arka, arkadaşlar burada bir tane daha kanatı var. Burası eskiden böyle savaş alanıydı. Gördüğünüz gibi toplar var. Bu topları alırlardı. Şuraya şöyle yerleştirirlerdi. Tam sonra bir tuş var. Bir şey var. Tam o. Ateş ettiklerinde oradan öyle fiu diye uçarmış. Ee, ben şimdi bir arabaya gideyim. Bir aşağı inelim biz ya. Bizi bir aşağı versene. Emre ses ses. Oğlum bu ne diyor? Ne diyor oğlum, ben bunu dinlemem. Yok abi aslında benim Emre ses S S I Emre ses altmış K polis arabası. Arkadaşlar maalesef böyle dönüyoruz, yapacak başka bir şey yok. Bir tekrar boşta gideyim mi lan ya da yok yok. Sonra bir yerde iki tekere düşürürüz kalırız. Herkesin yaptığı o saçmalık. Yes.
Arkadaşlar para hilesi var mı? Para hilesi istedim dedi. Ben dedim. Bu ne? Mert tamam. Ama şimdi biz öyle şeyleri kanmayız. Dururuz. Evet arkadaşlar, şimdi Mert'in odasına gidiyorum. Bakalım. Dur lan, buna değil. Ben şimdi giderim. Ben bununla gelirim kardeşim. Ben bununla gelirim ya. Ya. Ay. Lan. Video çektiğimi unutmuşum ya. Video çektiğimi unutmuşum ya. Alparslan çevrilmiş mi? Hastir. Lan amına kodum. Araba da gazi. Siktir. Lan bir siktir git ya. Enbali araban gerekiyor. Enbali araban gerekiyor.
Arkadaşlar o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.